Spotify bana 15.000 izlenmeye ne kadar para verdi biliyor musunuz arkadaşlar? Monetizing bölümüne geliyoruz. Normalde 55 bir bir verdi. 15'ini gönderdi. Şimdi 38 kalmış burada arkadaşlar. İlk kayıt olduğumda, ta ilk zamanlarda. Şimdi siz de ücretsiz olarak bu internet sayfasına gelirseniz arkadaşlar. Önceden Anchor'da, şimdi podcaster olarak satın aldı buraya Spotify. Yapmanız gereken burada New Episode bölümüne tıklamak. Sonra bu sayfa çıkıyor karşınıza. Buraya videonuzu yükleyin. YouTube'daki videonuzu ya da normal bir ses kaydınızı. Ben dosyamı seçtim. Şimdi open deyip açtım. Buraya yükleniyor arkadaşlar. Buraya başlığınızı, ürün açıklamasını, yani konu hakkında olan bilgiyi yazın. Sonra buradan gününü, bir de içerisindeki content size ait olup olmadığını işaretleyin. Ve videonuz şu an yükleniyor arkadaşlar. Bakın bu kadar basitti. Sonra bakın videonun bütün içerikleri burada. Koymuş olduğunuz video burada ama ses dosyası olarak dinleyecekler burada. Sadece sağ alt köşede buraya publish diyorsunuz. Şu an sadece herkes girip Spotify'dan izleyebilir. Gelin bakalım. Spotify'a geldim. Adımı yazdım. Direkt karşıma epizodlar çıktı. Bakın burada video hazır. Video hemen buraya tıklıyorum ve burada artık insanlar dinleyebiliyor.
Ama ben büyük şirketlerde, örnek veriyorum, bilmem bilmem bir şey müdürü, bilmem bilmem satış
Size de gelen paranın tadını çıkartmak kalıyor arkadaşlar. Bu arada buradan cash out deyip Stripe ya da istediğiniz banka hesabına paranızı alabiliyorsunuz arkadaşlar.